Aynı hastanede çalışan Meltem ve Hülya adında iki emektar arkadaşımız var ve bunlardan biri 6 günde, diğeri 8 günde bir nöbet tutuyor. İlk nöbetlerini salı gün tutmuşlar. Üçüncü nöbetlerini hangi güne denk geldiğini soruyor bizden. Burada ilk başta 6 ve 8'in ekokunu bulmamız lazım. Ekok 6, 8, 24 olacaktır. İkisinin ortak katını buluyorum. 6 çarpı 4 24, 8 çarpı 3 24 oluyor. Ortak katları 24'tür. Ve ilk kez nöbetleri salı günde. Demek ki birinci nöbet salı gün olacaktır. Bundan 24 gün sonra ikinci nöbetleri ve bir 24 gün sonra daha üçüncü nöbetleri olacaktır. Üçüncü nöbete kadar toplamda 24 çarpı 2'den 48 gün geçecektir. 48 gün sonra hangi güne denk geliyor bunu bulmam lazım. Haftalar 7 günde bir tekrar ettiği için ben 48'in içindeki tüm 7'leri çıkartıyorum. Bunu da 48'i 7'ye bölerek yapıyorum. 48 bölü 7 İçinde 6 kere var. 6 kere 7 42. Kalan kaç olacaktır? 6 olacaktır. Demek ki ben salı gününden 6 gün sonrasını bulmam lazım. Hangi güne denk geliyor? Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve 6. gün pazartesiye denk geliyor. Demek ki 3. nöbetleri pazartesi gününe denk gelecektir.